Otuz. Yüz. On. Doksan. Hayır, yanlış. Evet, yirmi. Evet, yetmiş. Evet, seksen. Güzel, elli.
Ben
Kırk. Güzel, otuz.
Ömersin.
Otuz. Güzel, yüz. Güzel. Aferin, kırk. Kırk. Aferin. Hayır Bahar. Esra doğru. elli. Güzel Esra doğru. altmış. Esra doğru. seksen. Evet, yüz. Güzel. elli. Güzel. Hayır. Evet Bahar doğru. otuz. on. altmış. kırk. Evet. yirmi. Aferin. seksen. Yüz. On.